Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Ocak. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition on iki nokta bir fark etmez. Ee, nasıl karakter kullanan Steve olmaktan belki sıkıldınız. Nasıl karakter kullanan? İlk önce arkadaşlar Google Play Store'a giriyorsunuz. Girdikten sonra da oraya Minecraft skin yazıyorsunuz. Buraya skin, skin yazsanız yeter. Skin. Minecraft skin yazdığınızda direkt skin yazdığınızda çıkar herhalde, bilmiyorum. İnternetten oldu ama. Ve bağlı. İnternette çekiyor. Hı, tamam. Burada çıkan ikinci şey, yani şöyle adam var ya bir tane, bu. Bunu diyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar indirdikten sonra tabii ki de buraya bir yere geliyor. Ben bunu oyunlara attım tabii. Bakın skills olur. Bunu açıyorsunuz. Buraya eğer bakın sağ sağ üst köşede random diye bir şey var. Random basarsan rastgele. Mesela Sakura geldi. Üstte, üstte de adı yazıyor zaten. Sakura geldi. Herobrine geldi. Venom geldi. Nanu geldi. Nanu. Böyle bir tipe sahip. Tabi eğer buraya kendi isminizi yazarsanız, mesela benim eski karakterimin ismini yazayım. Mesela benim eski karakterimin ismi Hayatay. Evet, bu karakter burada çıktı. Apply skin diyorsunuz. Magic for Android diyorsunuz. Sonra Change, Change diyorsunuz. Ve bu Minecraft'ta şöyle bildiğimiz Minecraft'ta ben tabi basmadım. Benim kendi karakterimle. Şurada ayarlar kısmı ee, aslında normalde tutuyor ama bunu on iki nokta birde normal direktmen tutuyor. Hiç böyle yapmanıza gerek kalmıyor. Burada da on iki nokta birde ise Browser'de o karakter bulunur ve eğer buradan bir ulaş uzaklaşalım. Eğer şöyle yaparsanız karakterinizin geldiğini göreceksiniz. Ve ben bu karakteri de sevdim açıkçası. Ben bunu normal Android'de bile kullanmayı düşünüyordum. Hatta bir şöyle bir şey yapalım.
Evet. Karakterimiz cehennemden çıktı ve şimdi her yeri öldürüp dolaşıp gebertmeye gidiyor. Ah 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 ah. Ben ölümsüzüm. Hatta uçabilirim. Hey sen gel buraya. Al. Ah. Al. Al. Ah. Size söylemiştim. Bir de Minecraft Pocket Edition'da on iki nokta bir ile de karşılaşacağız, göstereceğim. Okçulukta çok şey yapılır, kazma haberiniz olsun. Bir tane tutturdum, bir tane daha tutturdum. Ama var ya, uzaktan çok fena çekerim bakayım. Yakından çekemem ama uzaktan adam hareket çok hareket etmezse. Bilgilerden bilgiler de çekeceğiz. Şöyle poz vererek elimizde de ok şöyle çekerken. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Dur dur. Herkes uslu dursun yoksa Minecraft'ı siz de öldürürüm, Minecraft'ı siz de bulup da neyse. Bay bay arkadaşlar.